Türkiye'de alanında ilk ve tek olan Karşıyaka Belediyesi Evrensel Çocuk Merkezi Eğitim Kampüsü ara tatilde yüzlerce öğrenciyi bilim, eğitim ve eğlenceyle buluşturdu. Tatile özel atölyeler ve planetaryumdaki film gösterimleri çocuklardan yoğun ilgi gördü. Yani bu konuyla ilgili çocuklar mutluydu gördüğümüz kadarıyla.
Karşıyaka Belediyesi, Yalı Mahallesi'nde 7200 metrekarelik arazi üzerinde hizmet veren Evrensel Çocuk Merkezi Eğitim Kampüsü'nde ara tatile özel bir etkinlik programı düzenledi. Her gün farklı yaş gruplarına yönelik olarak güneş enerjisi, yıldızların parmak izi, dino kaşifler, junior astronomi gibi çeşitli başlıklarda çok sayıda atölye ile keyifli gösteriler gerçekleştirildi. Kampüs içerisinde bulunan planetaryumda da çocuklara gök bilimi tanıtan ve sevdiren film gösterimleri yapıldı. Hem çocukların hem de ailelerin beğenisini kazanan ara tatil programı 17 Kasım Pazar akşamı sona erecek. Evrensel Çocuk Merkezi ve Planetaryum'daki tüm etkinlikler hakkında 0232 324 63 43 numaralı hattan detaylı bilgi alınabilecek.